Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'a giriyorum. Girdim. Şimdi ne oynayalım? Bugün şey oynayacaktık. Squid Game oynayacaktık. Giriyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle. 14 saniye var. Bir dakika, geliyorum, geliyorum, geliyorum. 6 saniye hop. Neyse girdim, girdim, girdim. Çok az kişi var. Bu böyle bir şey. Çok az kişi. Aa, açıldı renk. Ay. Ay bakalım. Geldik. Bizim ekrana geldik. Zaten bana player'dan başka bir şey gelmeyeceği için hiç sorun yok. Bana player'dan başka bir şey gelmez. Evet demiştim. <laughs> Guard olma şansı daha düşük ama Fortman olma şansı daha yüksek. Squid Game'e hoş geldiniz. Bir dakika. Diğer tarafa ulaşmayı başar ve güvende olacaksın. Ne yapayım? Hadi hop. Dır. Dır dır. İlerle ilerle ilerle. Neden en arkada ben varım? Bunlar benden neden hızlı? Hadi bu adamı geçersem en arkada olmam. Geçtim. Artık en arkada değilim. Hop. Tamam. Hadi. Kola koçi piyasında. Saniye saniye hadi saniye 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 hadi. Hop. Bak böyle yapıyorum, gördün mü, hareket ediyorum, gördün mü bebek? Bak bebek, gördün mü, hareket ediyorum. Bak gördün mü bebek, hareket ediyorum. Ya bırakın başımı. Ben hiçbir şekilde hareket etmeyeceğim.
Ya rahat bırakın beni. Geçtim, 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 geçtim. Ne oldu, ne oldu? Ya, gıcık ettiniz, ne oldu? Geçtim. Gıcık diyorlar ya. Ha, döveceğim hepsini. Tamam. Ben ne oldum şimdi? Başka olmayacağım değil mi ben ya inşallah. Olursam yandım. Lot ben take down hem de mantık. Ben değilim. Hayır, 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 koş, koş, koş. Kaç, kaç, koş, koş, kaç, kaç, koş. Koştum, kaçtım, koştum. Kaç, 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 koş. Biri arkamdadır. Ha, şurada biri. Hop, hop. Hop. Son anda. Hop. Risk atmaya gerek yok. O fortmanın yeri neresi? Şurası. Emotes kullanılmıyor bu oyunda. Geçelim şöyle. Hayır, <laughs> düştüm. Hop. Hop. Hah, burayı riske atmaya gerek yok. Kimsin sen? Donk donk. Ay. Lambaya yetişiyorum resmen. Yetişirim hatta. Yani şu an ben buradayım. Adam nerede? Ya bunun olacağını biliyordum. Bunun olacağını biliyordum. Kesin olacaktı bu. Olmazsa zaten oyun bitmez. Aa, bunu da yapayım. Aa, ne oldu? Ah, aşağı ineyim. Hop. Neredesin sopalı adam? Öldüler. Hihi. O yanımdaki adama gıcık oldum bu. Ben kaçar, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben savaşmıyorum. Böyle oyunlarda kaçıyorum hep. Ben buraya geliyorum, burada bekliyorum. Aa, git ya sen. Git. Benim yerim burası, benim yerim. Peşime geliyor ya. Bir de beni gıcık etmiş diyor. Ay. Bir de iyi geceler tatlı rüyalar diyor. Uyumayacağız ki, savaşacağız. Ne diyorum ben bilmiyorum İngilizce. O zaman en güçlü olan gece hayatta kalsın. Basketbol sopası. Beni Ne oldu? Gelmesin kimse yanıma. Kaç. Ay. Şuradan ben kaç. Da savaşsam mı ya? Savaşacağım, savaşacağım. Gelin lan buraya sen. Son turda savaşma yerinde ben hep kazanıyorum. Dövüyorum adamı. Ay canım az gelme. Yerden biraz fazla canım. Gittin. Bak şurası çok gıcık. Dur açın şurayı. Aa, öleceğim, öldüm, öldüm, öldüm. Ölürüm, ölürüm, ölürüm. Yapma, yapma, yapma. Kaç, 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 kaç. Sopayla çıkamazsın ki sopası. Aa, önden geldi adam. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Orada ne bakıyorsun sen de, izliyor arkada. Ya bu da benim peşimi bırakmıyor. Bak gelme ya. Ağzına vurdum. Gelme. Ha, ha, canım az, canım az. Canım az. Ne oldu, bitti oyun. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, bitti oyun. Canımı da az bıraktım zaten. Oh. Pıtı pıtı şarkı çalıyor orada. Onlar. Koy bakalım. Haydi kurabiye kırılırsa eğlenirsiniz. Ne yapayım? Eğleneyim. Başka yere geçerim. Bitti. Ya, bitti. Bitti, bitti, bitti. Aa, aynen bunun üstünde zıplayın. Burada beni gıcık etmişti. Zıplayın üstünde, inşallah yapamaz bu. Beni gıcık edenlerden birisi çünkü. Ya yaptı ya. Yaptığı için çok sinir oldum. Keşke guard olsam da kafasına vursam. <laughs> Şaka şaka. Vuramıyoruz. Keşke vurabilsek. Aslında bu oyunu kankamla oynayacaktım. Aradım. Video çekecektim. Gökberk'le oynayacaktım ama Gökberk açmadı. Şarjı yoktu. Herhalde. Aha. Geldik. Başla. Aşağı atladım, atladım, atladım. Hayır, öldüm, bittim, bitti, bitti, bitti. <laughs> Bu da düştü.
Devam edeceğiz arkadaşlar bu oyuna. Tekrar oynayacağız. Bakalım. Klasik. Her zamanki gibi klasik. Dakika. Bu arada arayacağım şey telefon değil, saatten arayacaktım. Ama şarjı yoktu zaten, arayamadım. Yani bence orada olmayı isterdi. Çünkü ne bileyim, video kanalı falan da yok. Girdim girdim, içerideyim içerideyim içerideyim. Hayır, girdim girdim, sayılmalı. İçeri girdim, içerideyim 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 içerideyim. Ya içerideydim ama ya, gidiyorum ben. Hani kendisi olmayı isterdi burada. Ama açmadı yani, telefonu kapalıydı. Aradım ben onu. Saatten açmadığı için çekemedik. Yani birlikte oynayamadık. Tek oynuyorum o yüzden. 11 dakika 27 saniye. Aşağıdan mı döveyim ben, şurada bir alıştırma yapayım. Ağzına vurdum. Ağzına vurdum. Aa, ne oldu? Öldü. Ya. Öldü, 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 kaçtı. Hadi, hadi kaç saniye? 51 saniye, 49, 5 falan, 44 olunca gidiyorum ben size. Bu şarkıyı çok seviyorum. Hop, hop içeride, içeride, bir dışarıda, bir içeride, bir dışarıda. <laughs> Ya bak şöyle kafasında hayalet olsun. Çok seviyorum. Bu göklerde de vardı ama gelmedi işte. Kart açmadı. 50 klasik 51. Klasik 51 random 10 plus 8. 50 oldu. Klasik.
Ha, geldik buraya. Buna player hariç ne gelir? Düşünelim. Hiçbir şey. <laughs> Gelmeyeceğinden o kadar eminim ki. Gelse şurada dona şaşırırım yani. Player gelir. Aa bak bana şansa. Eşe. Beco. Tamam. Roblox'luymuş. Robux'um yok benim. Normal bir oyuncu. Diğer tarafa ulaşmayı zorunda olacaksın. Ya bak önüme geçiyorlar ha. Biz aynı hızda değil miyiz? Aynı hızda değiliz biz galiba. Bu adamlar benden daha hızlı. Aa, adamı vurdular ya. Ay. Geçeyim. Hayır ya, hayır, öldüm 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 öldüm. Kaç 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 kaç. Kaç, bu arada gitmişim. Ah. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Hadi bay bay.